Türkiye turunun yirmi dördüncü gününden, Bursa'nın dördüncü gününden herkese merhaba. Bursa
Emek köylü, emek köylü oldu artık.
<laughs> Bursa bitti. Tamamen bitti. Şimdi doksan yedi numaralı araca binip otogara gidiyoruz. Oradan da Yalova tarafına doğru büyük ihtimalle otostop çekeceğiz. En uzun şu anda Bursa'da kaldık. Diğer yerlerde iki üç gündü. Bursa bugün dördüncü mü beşinci günü mü ne galiba, tam hatırlamıyorum. dört gece, aynen beşinci, dört gece beş gün kaldık. Bursa biraz daha uzun o yüzden. Gerçi kayağa bir gün gitti Uludağ falan, o yüzden. Evet, doksan yedi nolu araca bindik. Otogara geldik. Otogara girmeden durak vardı, hemen indik. Arkamız otogar. Üst geçitten karşıya geçiyoruz. altmış kilometre Yalova yolculuğumuz başlıyor. Ha? Vay anasını.
Beğenmiyor bırak.
Ne bileyim, ne saçma olur bu. Yalova'ya. Yalova'ya.
Yalova.
Aynen.
Gemliğe kadar bırakabilirim.
Olur abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sen mi koyacaksın, ben mi koyayım?
Koy sen önce.
Sen yana al bence eşyalarını.
Sığmaz değil mi? Küçük çantayı koy sen o zaman, bunu sana vereyim.
Belki şu çantayı da ver. Çantayı da ver. Al kamera.
Tamam sen geç şöyle. Ya da ben geçeyim öyle istersen. He?
Geç geç öyle.
Tamam ben geçeyim oraya.
Yok sen öne geç.
Tamam mısın? Ah, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Onun gözü ne tatlı öyle, siyah öyle.
Gel. Gel. Tamam çıktı, ben de seveyim ya. Hep sevdim bak. Sevdim. Nereye gitti? Gel. Gel. Gelmiyor ki. Gel. Gel. Bak yerine git. Çakmak var mı yanınızda? Çantada var da. Başka şey yok. Şeyden dolayı oldu.
Ben de diyorum niye o kadar acı?
Şimdi bak kapi, cappuccino muydu o? Cappuccino'yu koydum, az geldi.
Ama kapışmıyor mu?
Kahveyi koydum, az geldi. Dedim ki herhalde bu da az gelecek o zaman dedim, bolca koyayım dedim. Ne bileyim o kadar keskin oldu.
Öyle ya.
Bir de şunu yeriz. Bu neymiş? Krem tahin helvası. Bu nasıl oluyor lan? Bak şöyle yaparız. Şimdi akşama kadar burada dur- durabiliriz. Yani on iki bir sıkıntı yok ama buradaki şu adam var mesela balık tutan.
Hı.
Veya hani bir adam giderse mesela öyle içkici birisi falan gelirse direkt kalkalım.
O gidene kadar. Aynen.
Ama hani bu adam duruyor, o geldi. Sıkıntı yok.
Yani bence de.
Yani on iki bire kadar öyle durabiliriz.
İyi, bence de.
Sonra otogara geçeriz. Uyuruz işte orada. Merhabalar, Gemlik'ten herkese selamlar. En son ne yaptık? Gemlik'e gelmiştik. yirmi kilometre gidebildik bugün. Batuhan abiyle gezdik, çay içtik. O bizi Kurşunlu'yu gezdirdi, çay içtik. Gemlik'e geldik. Oturduk, yemek yedik sahilde. Burada kediler, köpekler var zaten. Bekçilerimiz var sağ olsunlar. Şöyle hemen şu arkada gördüğünüz yere kamp atacağız. Işık. Şurada da hemen Mobese kamerası var. El sallayalım. Buraya kamp atacağız. Burası sahil boyu böyle devam ediyor. Hayvanlar, o kedi, köpek bayağı sevdik zaten. Şurada geçiyorlar. Daha görmedim de görürsem bir daha gösteririm. Köpek şey evi var, kedi evi var. Belediyesi gerçekten bence çok güzel Gemlik'in. Yani bana kalırsa, çünkü sahil boyu yürüme yolu var. İşte kedi köpek evleri var, mamalar var. Çöp var her yer. Hemen hemen her yerde çöp var.
Yani şöyle göstereyim. Bayağı bir çöp kutusu falan var. Park var. Hepsi var yani, hayvanlar falan. Yani belediye çalışmış yani, gerçekten güzel. Şimdi çadır kuracağız, uyuyacağız. Ardından yarın tekrar yola çıkacağız. Yalova'ya doğru umarım. Günaydınlar. Türkiye turunun yirmi beşinci gününden, Gemlik sahilinden, Gemlik bölgesinden kurduğumuz çadırdan günaydınlar. Şimdi hazırlanacağız. Yavaştan artık yola çıkacağız. Tabii önce kahvaltı yapacağız. Evet, şimdi neredeyiz? Yalova'dayız. Abdülkadir abimiz sağ olsun bizi aldı. otuz sekiz kilometre. Süre otuz sekiz kilometreyi on on beş dakikaya geldik ama park aradık. Bayağı uğraştık. En son otoparka bıraktı. Biz de şu an Yalova'nın merkezinde bir parktayız. Ne yapacağımızı düşünüyoruz şimdi. Bakalım. Yalova'da araştırdık, baktık. Kent Ormanı, Erikli Yaylası, bir iki tane daha yer vardı.
Nereye <laughs>
Biz şeyi tercih ettik. Kent Ormanı'nın hemen yakında Erikli Yaylası var. Çınarcık otobüse bindik geldik. sekiz kilometre falan. Şimdi buradan da Teşvikiye'ye gitmemiz gerekiyor sekiz. Oradan da sekiz yürüme yolu var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Saat şu an beş buçuk. Çınarcık'ta, Çınarcık'ta indik. Hemen çantalarımızı bıraktık ve otostop çektik. Bir tane abi aldı. Sağ olsun, adını hiçbir şey öğrenemedik. üç kilometre hızlı bir şekilde getirdi. İndik, çantaları bıraktık. Bir tane çocukları aldı. üç kilometre onlar getirdi hızlı bir şekilde. Yine hiçbir şey anlamadık. Adını adını soramadım. Şu an sekiz kilometre kaldı. Umarım sekiz kilometrede bir an önce gideriz. Çünkü yürümeye kalksa iki saat falan sürer. Bakalım. Evet. En son Teşvikiye'nin o çıkışında indik. Şimdi sekiz kilometre yol yürüyeceğiz Kent Ormanı'na doğru. Saat şu an altıya geliyor. Umarım biz gidene kadar hava kararmaz diyeceğim ama büyük ihtimalle kararacak.
Ee, jandarma tabelası da var. Bura jandarmanın güvenliği altındaymış ve her yere çadır kurmayın diyor. İşte kent ormanı var, oraya kurun diyor. Bir de belki telefon çekmeyebilirmiş diyor. Yani gelecekseniz birilerine nerede olduğunuzu bildirin, haber edin. Biz söyledik işte ailelerimize böyle böyle. Eğer çekmezse diye. Şu an full çekiyor da bilmiyorum, bakalım. Şimdi yürüyoruz. Bekçimiz de orada gidiyor. Ha lan, bir tane odun almış sadece. Ne saçma. Bir odun almış sadece arabasında. Selamünaleyküm. Bekçi ya.
Ay. Tek.
Durun. Hah. Hala durursa yolu duruyor mu ki? Sa
Nereye kadar gidiyoruz burada? Dilek aileye kadar gidiyoruz ama bilirseniz.
Kent ormanına gidiyoruz.
Kent ormanı bayağı var.
Yol gidiyoruz. Oraya kadar gitmiyoruz ama götürelim.
Orada ya ne yapacaksınız? Bayağı uzak kent ormanı.
yedi kilometre gösteriyor ya.
Ha?
yedi kilometre gösteriyor.
Aşağı yukarı sekiz kilometreden fazla var ama yürüyerek devamlı viraj aracınız.
Ya işte siz nereye gidiyorsunuz abi?
Biz gideceğimiz yere kadar götürelim sizi gene tamam.
Ben bu Dilek'in orada. Dilek'in oraya götürürseniz.
Tamam. Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Kimin oraya?
Şu arkamdakini alabilecek misin?
Bayağı mesafe
Dur. Dur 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 dur.
yedi kilometre bayağı
Bayağı var ya.
Allah kolaylık versin.
Eyvallah. Ya Bursa'dan geliyoruz biz.
Biraz geç kaldık abi ya.
Türkiye turu yapıyoruz da anca gelebildik. Sabah gelsek iyiydi. Çantaya düşer mi? Namaz herhalde o kadar ya. Bence onu yatır, ben şunu tutuyorum çünkü.
Ve yine bırak.
Ha?
Yine bırak.
Yok, gelir o be. Tutsana şunu bir takayım, esiyor.
Önümü açtım.
Evet. Traktöre bindik. O da iki üç kilometre getirdi daha. beş buçuk kilometre var. Tepe çıkıyoruz. Of, ne olacak bilmiyorum. Bakalım, umarım gittiğimize değer güzel bir yerdir. Çıkıyormuş.
İnek mi lan?
Evet. Merhaba.
Üstümüze çıkmak mı?
Yukarı çıkamadık.
Keçi.
beş nokta altı kilometre vardı. Ve çok dikti. Bildiğin dağa çıkacaktık. Çıkamadık. Hava kararmadan önce bir önce ateş yakalım dedik. Aşağı indik biraz. Bir kilometre falan hemen hemen. Daha düzgün kurabileceğimiz yer bulduk. Yol, çünkü yolda kuramazdık. Böyle bir yer bulduk. Şöyle kurduk. Burada taşlardan çevirdik alanı. Yerde olan ağaç, yani kırıklarından bulduk, kurumuşlarından. Ağacı kesmedik boşu boşuna. Çevreledik. Çünkü yanabilir yani, dikkatli olmamız gerekiyor. Ormanı yakmamamız lazım. Taşlardan çevirdik. Dikkatli bir şekilde ateşimizi yaptık. Şimdi yemek yiyeceğiz. Daha sonra çay may içeceğiz. Bakalım.
Okey. Işık kaynağı sensin çünkü.
Ben yok. Ben gözükmeyeceğim zaten. Üf, buradan hep bana tutuyor ama.
Gel gel bak. Bak böyle
Çadır hiçbir türlü gözükmüyor ya.
böyle gözükür ya.
Aa. Çadırın oraya koyman lazımmış. Sadece ateş gözüküyor.
Çadır gözükmez. Çadırın içine koyman lazım, gözükmüyor.
Çadırın içine mi? Böyle böyle çıkar yani en fazla.
Sadece o ışığın, ışık gözüküyor.
Bu mu gözüküyor?
Işığın çıktığı kaynak gözüküyor sadece.
Nasıl ya? Buradan şimdi çadır gözükmüyor mu şey?
Hayır.
Allah Allah.
Gözükmüyor.
Evet. Neyse.
Ben neyi çekiyorum ya?